Omuz ekleminde bir döndürücü kılıf var. Türkçe'ye öyle çevirdik aslında, döndürücü kılıf diye. Yine ben maket üzerinden size göstereyim. Bu omuzun kürek kemiği ve şurası da yuvası. Bu da omuzun başı. Baş, dediğim gibi omuz eklemi çok hareketli bir eklem. Yukarıya kaldırıyoruz kolu, dışa çeviriyoruz, içe çeviriyoruz ve bu şekilde hareket yapıyoruz. Ve omuz ekleminin çevresinde döndürücü kılıf dediğimiz, yani bu döndürme işlemlerini yapan kaslar var. Bu kaslar dışa döndüren aşağı 4 tane kas var ve içe döndüren de 2 tane kas var. Bu döndürücü kılıf olmasaydı hiçbir zaman kolumuzu ne dışa çevirebilirdik, ne yukarı kaldırabilirdik, ne de içe çevirebilirdik. Dolayısıyla kolumuzu kullanmamıza yarayan bir kas grubu bu ve çok önemli bir kas grubu. Ve bizim karşımıza da en çok bu döndürücü kılıfın yırtıkları ve kopmaları çıkıyor. Ve bunların tedavileri de çok önem arz ediyor. Özellikle döndürücü kılıf hastalıklarında geceleri omuz üzerine yatamama, uyuyamama, ağrıdan duramama gibi şikayetler oluyor. Dolayısıyla döndürücü kılıf omuz için çok önemli bir yapı teşkil ediyor.